Emekli maaş hesabınız üzerinden yapmış olduğunuz başvurular ile birlikte kredi kullanmak isteyen kişilere üç ay ertelemeli olarak işlem yapılmaktadır. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank, kampanya için başvuruları almaya başladı. Nakit ihtiyacı olan vatandaşlar, emekli maaşları hesapları üzerinden yapacakları bu başvurularda, düşük faiz oranlarından yararlanarak kredi kullanabilmektedirler. Son zamanlarda emekli olan vatandaşların emekli maaş hesapları üzerinden almış oldukları yirmi beş bin Türk Lirası kredilerde bankalar en düşük faiz oranlarından yararlandırarak vatandaşlara kredi imkanı sunuyor.
Emekli maaş zammı oranı açıklandı. Haziran ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla emekli ve memur maaş zamları belli oldu. Emekli maaşları ödeniyor. Maaş farkı ne zaman yatacak? iki bin yirmi iki zamlı emekli maaşları ödeme takvimi netleşti. Memur ve emekli zammı, Haziran ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından belli oldu. altı aylık enflasyon farkı yüzde kırk iki virgül otuz beş olarak belirlenirken, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur maaş farkı ne zaman yatacak sorusu gündeme geldi.